Part 2'ye hoş geldiniz. Tost makinesinde bitki bitmiş. Neyse boş kutuları alalım. Ama bu yumurta neyin nesi? Ana Pepsi logosuna benziyor.
Ben güzelden şey yaptım. Eve gidince
Tamam dur. Bunu birkaç dakikalık çekeceğim zaten, çok değil. Şunu
slime yapak mı?
Ama abim kız.
Kızıyor mu?
Bu yumurta neyin nesi?
Bak.
Süs diye mi o?
Evet. Ya bunu nasıl alıyoruz? Ben bunları çok seviyorum.
Böyle içinden çikolata çıktı. Ben de onu şey yaptım.
Allah'ım bu topu nereden buldun?
O yere gir bak. Mesela gir Toca Boca'ya. Toca Boca gir.
Tamam dur bir dakika. Tamam giriyorum. Girdim.
O hediyenin geldiği yer var ya. Oranın bu kısmında. Aa, köpeğe bak. Bak.
Oyun sana nasıl böyle oynar lan?
Herhalde eski olmaya başladım.
Onun bir yıl falan oynadığında eski oluyor.
Tabii işte bir yıldır oynuyorum. <laughs> Lina'da bir şaşkınlık oluştu şu an.
Mesela bende de şu var. Boklu şey taç.
Ne?
Boklu taç.
Bakayım. What is that? Bana da önceden çıktıydın. Karakterlerinden orada almak istediğin eş. Sende varmış ya.
Mavisi yok. Yalan bunu.
Aa, maske yok.
Yalan bunları. Çık çık çık.
Ya ben köpeği almak istemiyorum ya. Neyse kıyamadım sana, gel hadi gel. Kıyamadım.
Ya ben de bunlar çıkıyor. Yasemin. Yasemin.
Ana gelincik buldum.
Yasemin bak bende bunlar çıkıyor. Bende bunlar çıkıyor. Bak bende bunlar.
Bak sana da şöyle bir şey çıkmış. Bana böyle bir sepet çıktı işte.
Oy. Lan bu ne?
Evin anahtarını buldum. Bu ne?
Ben şey yaptım. Ben telefon buldum.
Ev tapusunu buldum.
İçin. Oha iki tane buldum.
Yemin et.
Ya şu çilek.
Köpecik eşyaların tümünü sana atıyorum. Bir şey olmaz değil mi?
Ya.
Olmaz olmaz. Ama canımı acıtmadan koy. Tamam, acıtmadan koyarız.
Ya şu kelebeğe bak. Ya gelin elbise.
Bakayım.
Gelin elbisesi.
Bana da çıktı o.
Bana da dondurma çıktı.
Dondurma ışık bana da çıktı.
Ya çiçek bir şey. Lan. Lan bunlar çıktı bana şimdi.
Kelebek yakalama şeyini koyamıyorum.
Aa ben çanta koy. Ben çanta buldum. Ben çanta buldum. Bak küçük çanta. Hani buldun mu?
Ben vallahi yolculuk çantası falan buluyorum ha. Şu şeyi alsana.
Ben de buldum.
Bana da o çıktı.
Lan bu elmaslara bak, bunlar çok değerli.
Hani?
Bunu. Şu.
Bana karpuz çanta çıktı.
Oha! Buna da.
Bana karpuz çanta çıktı.
Bana da.
Arkadaşlar şu an arkadaşıma çıkanlar bana da çıkmıştı. Yani bana çıkan arkadaşıma çıkıyor.
Aa kuş da var. Bende de kuş var. Bak bende de kuş var. Bunlar da var.
Bana benekli köpek ve gelincik çıktı, kafasında şapka olan.
E bana da çıktı.
What? Şu kutunun için.
Parfüm.
Lan bana da çıktı ama almadım.
Ben aldım. Oha lan bu da buldum. Mor bir tane çanta aldım. Bak. Mor çanta.
Aa ben onu almıştım.
Ben onu daha yeni aldım. Lan! Kaktüsün içinde ev var.
Demin ben onu geçtim. Ay benim kafama.
Bu arada parfüm de al, parfüm buldum.
Ben onu gördüm.
Lan bu ne? <laughs> Delireceğim ya. Aşık oldum bunlara ben.
Ana! Ev mi varmış lan?
Bak ver dedim ben.
Oha!
Oha kıya.
Yuh, çok güzel şeyler var.
Lan bu ne alaka?
Ne?
Şuna bak.
Evet, ona eskiden var.
Biber şeyi.
O eskiden yok.
Lan bana da çıktı.
Ne?
Bir bak.
Evet. Baksana. Bak bende şu var. Yasemin. Bak bende bu var. Bu pijamalar var. Bir de parfüm var. Bak. Bak. Mor şey de var. Bende mor çanta.
Bana da o çıktı.
Ben hani kullanıyorum.
Aa, çok güzel şeyler çıkıyor.
Evet. Bu ne alaka limon? Ben onu yıllardan beri görüyorum lan. Ne diyorsun sen?
Lan çanta hayvan çıktı. Lan.
Kral Şakir'de de var.
Lan ne alaka?
Ne? Lan ben onu geçtim mi? Ben onu geçmiş miyim ben? Ben onu geçmiş miydim? Ne alaka?
He?
Yasemin ne alaka?
O ne lan?
Kurabiye.
Onu al, ben onu aldım.
Ben de aldım.
Kurbağa çıktı. Bu ne lan? Yapıyor. Deniz gözlüğü buldum.
Aa, bana Yasemin bunlarla slime yapıyor. Oha.
Bana o çıktı ama
Bak. Bak bunu alabiliyorum Yasemin. Bak uçuyor bu. Nerede uçuyor? Alman gerek onun da benim. Lan blam blam blam.
deniz gözlüğünü alamıyorum, şaka gibi.
Blam blam blam. Bu ne alaka? Balık ne alaka? Bunlar ne alaka? Çok yeni şeyler geliyor, değil mi?
Ben o yüzden sürekli burada dolanıyorum. Burada sürekli işim oluyor o yüzden.
Oha lan.
Arkadaşlar oyna oyna bitmiyor şu an.
Bunlar ne?
Şuna bak.
Evet o bana da çıktı, o bana.
Ay çok güzel.
O bana da çıktı.
Lan.
Parfümü bir şey söyleyeceğim. Parfümü gördüyse parfümü al. Şu gri şey. Bu ne alaka? Bu ne alaka? Yasemin bak. Bu ne alaka kanka?
O ne lan öyle? Çaydanlık çıkmış sana.
Bu ne? Bondukos mu bir şey var.
Ne?
Hayvan oğlu hayvan.
O herhalde kemirgen bir şey.
Evet. Şarjım yetmiş. Aa, ketçap.
Ketçap önemlidir.
What the fuck? What the fuck?
What the fuck değil. What is that? Ya çok tatlı ya. Ya çok tatlı. Ben burada gezinirken 10 dakikası geçmiş. Yukarıda bıraktım şeyi.
Şeyim Yasemin. Parfümü gördün mü sen parfüm?
Gördüm ama pek ihtiyacım olmaz diye almadım.
Bak parfüm çok güzel.
Genellikle Toca Boca'da kullanmıyorum.
Yemek. Bu ne lan? Bu ne lan? Bak.
O bana da çıktı ama almadım.
Nereden? Poşet.
Dünya çıktı.
Dünya güzel işte. Derslerde şey oluyor.
Gene köpek çıktı. 2021 balonu çıktı. Çan çıktı.
Sana bir şeyler.
Ana! Bak, tenis şey çıktı. Tetris çıktı. Yılbaşı kıyafeti çıktı. Aksiyon dedektifleri. Poster çıktı. Arkadaşlar part 3. Görüşürüz.